Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları dokuz yüz altmış dördüncü Gece. Şehrazat anlatmaya başladı. Tüccar karısından bu sözleri duyunca, ben onları insanlardan korktuğum için ve onlara duyduğum sevgiden dolayı sakındım. Öyle bir sevgi ki onları gözümden dahi sakınıyorum demiş. Ve şu dizeleri söyleyen ne güzel söylemiş diyerek şu şiiri okumuş. Seni kendi bakışlarımdan, benden, senden, oturduğun yerden ve zamandan kıskanıyorum. Senin sözlerimin içine koysam, hep orada kalsan, inan hiç sıkılmam. Kıyamet gününe kadar her gün bana gelsen, inan yine de yetinmem. Karısı Allah'a güven, o korursa hiçbir şey olmaz. Bugün onu da yanına al, dükkana götür demiş. Sonra oğluna en gösterişli kıyafetlerden giydirmiş. Öyle ki delikanlı görenlerin yüreğini hoplatacak, herkesi kendine aşık edecek kadar yakışıklı olmuş. Babası onu da beraberinde götürmüş. Çarşıya gitmişler. Delikanlıyı her gören hayran kalıyormuş. Yanına geliyor, selam veriyor ve ellerini öpüyorlarmış. Babası insanlara e, kızmaya başlamış. İnsanlar sırf ona bakmak için peşinden gidiyorlarmış. Bazıları ay filan cihetten doğdu diye diyor, bazıları ise Allah'ın kullarının üzerine bayramın hilali doğdu diyorlarmış. İnsanlar bu sözleriyle çocuğa işaret ediyor ve ona dua ediyorlarmış. Babası insanların sözlerinden utanmış. Hiç kimseyi susturamıyormuş. Karısına kızıyor, beddua edip duruyormuş. Çünkü delikanlının dışarı çıkmasının sebebi oymuş. Babası şöyle bir bakınca insanların onun etrafına toplandığını, onun önünde arkasında durduklarını görmüş. Dükkana varıncaya kadar böyle devam etmiş. Dükkanı açıp içeri girmiş. Oğlu da gelip yanına oturmuş. Tüccar insanların yolu kapattıklarını görmüş. Her gelen giden dükkanın önünde duruyor. O güzel yüze bir bakan bir daha ayrılamıyormuş. Tüccar insanları etrafına toplanmış, sıra sıra dizilmiş oğluna bakarken görünce çok utanmış. Ne yapacağını bilememiş. O anda bir derviş çıka gelmiş. Delikanlıya doğru yaklaşmış. Bir yandan şiirler okuyup bir yandan da ağlıyormuş. Kamerüzzaman zaferan tepeciğinde bitmiş sorkun ağacı gibi oturmuş görünce gözyaşları dolup taşmış ve şu, şu, bey, şu iki beyti okumuş. Bir dal gördüm bir tepede, sanki ay doğmuştu göklerde. Dedim ki adın ne dedi incir, inci. Dedim bana gel ama bana olmaz dedi. Sonra derviş sersem gibi yürümeye başlamış. Bir yandan da sağ eliyle ağarmış sakalını sıvazlıyormuş. Hali bütün kalabalığın yüreğini dağlamış. Genci gören gözler ve akıllar hayrete kapılıp dehşete düşmüş. Tıpkı şairin dediği gibi. O güzel yerde yüzüm ay misali parıldayarak dururken vakur, yavaş yürümeye alışmış çıka geldi bir ihtiyar. Belli ki günleri gecelere eklemiş, helali haramı unutmuş. Kadınları erkekleri tanımış, zühd içinde yaşamış. Öylesine incelmiş ki sanırsın bedeninden çıkmış da tekrar kemikleşip deriye bürünmüş. Derviş delikanlıya yaklaşıp ona bir dal reyhan vermiş. Tüccar elini cebine koyup cebindeki bütün dirhemleri çıkarmış ve dervişe verip, "Derviş al şunları da hadi yoluna git" demiş. Derviş de dirhemleri almış. Dükkanın girişine çocuğun önüne oturmuş. Ona bakarak ağlamaya ve dövünmeye başlamış. Gözyaşları su pınarları misali akıyormuş. Bunu gören insanlar aralarında konuşmaya başlamışlar. Bazıları dervişin yüreğinde çocuğun aşkından doğan yangınlar var diyorlarmış. Babası bu vaziyeti görünce oğlum kalk, dükkanı kapatalım, evimize gidelim. Bugün bize alışveriş yok. Bütün bunlara sebep olan annenin Allah cezasını versin demiş. Sonra da dervişe dönüp derviş kalk da dükkanı kapatayım demiş. O da kalkmış. Tüccar dükkanı kapatmış. Oğlunu alıp yürümüş. Derviş ve insanlar onları evlerine varıncaya kadar takip etmiş. Çocuk eve girmiş. Tüccar dervişe dönüp ne istiyorsun derviş? Neden ağlıyorsun demiş. Derviş, efendim bu gece evine tanrı misafir olmak istiyorum demiş. Bunun üzerine tüccar, hoş gelmiş tanrı misafiri. Haydi derviş gir öyleyse içeri. Sabah olunca Şehrazat anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.